Şu yapılar gecekondular ve bunlar maalesef, maalesef, maalesef yıkıldı ve hemşerilerimin canına, malına mal oldu. Şu anda yapılan ne? Temel atılmış, su basmanı çıkmış, yeniden gecekondulaşma kaldığı yerden devam ediyor. Burada da yıkılmış bir gecekondumuz var. Antakya'nın pek çok yerinde olduğu gibi bölgesinde temel kazıyorsunuz. Yeryüzünde eşine rastlanmayan bir lahit kepçeye takılıyor, çıkarılıyor. Şu anda Antakya Müzesi'nde otel müze karışımı yapmak zorunda kalıyorsunuz. Burası böyle. Yıkılmış gecekondular, yeniden inşa edilmeye çalışılan gecekondular. Oysa ki burası bu haliyle buradaki sevgili hemşerilerim Yeni Hatay'da uygar, yaşanabilir, afetlere dirençli konutlarda yaşayarak buradaki tarihi ortaya çıkarmamız mümkün. Biz belediye olarak kolaylaştırıcı, destekleyici olarak çalışmamız mümkün ve biz bunu yapacağız. Burayı Roma merkezi şeklinde bir açık hava müzesi şeklinde yapacağız ve katma değeri en yüksek olan kültür turizmini buraya getireceğiz.